Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle Valorant oynuyoruz. Valorant'ta ne mi yapacağız? Kendime challenge koydum. Çünkü siz koymuyorsunuz ama. <laughs> Kendime challenge koydum arkadaşlar. Challenge'da da şöyle bir şey yapacağız. Sadece klasik oynayacağız arkadaşlar. Sadece klasik ve... Hayır, ajan. Evet arkadaşlar, başlayalım şimdi. Oyunumuzu İngilizceye aldık. Çünkü neden olmasın yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıdan bir abone ol, like at falan filan yaparsanız siz. Yani yaparsanız arkadaşlar, hemen başlayalım maçımıza. Geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Evet arkadaşlar, ben normalde 10'a 5'e 4 oynuyordum. Videoda çok bok gibi çıkıyor. Çok kötü çıktığı için ben de 16'ya 9'a geçtim. Bu da çok garip duruyor. Yani arkadaşlar bayağı garip duruyor.
I've got all the time in the world.
Oynayacağız bir şekilde arkadaşlar. Bir düşürmeyi falan denerim. Bakarım nasıl oluyor ya ekranda falan filan, Inter Milan. Bakarız bir. Ya garip geliyor şu an bana yani. Çok garip. Her şey bu incelmiş gibi oğlum. 5'e 4'te her şey kocaman. Oo, hayat ne güzel. Ama 16'ya 9'da öyle değil. Şimdi ben bir düşüreceğim onu biraz, bakayım nasıl olacak görüntü falan filan.
That wind girl is so jumpy, so annoying.
Oğlum çok garip lan. Evet arkadaşlar, sadece klik.
My poor tripwires.
Oğlum şunlara baksana. Arkadaşlar. Olmaz böyle. Ya nereden yapıyorduk bunu? Ha, video. 9. Bunu al bakayım ne oluyor. Evden gidip gelecek arkadaşlar. Ah bak, bu biraz daha güzel. Ekran bozuldu mu? Ben niye şey konuştum? Ekran bozulmadı, güzel. Evet arkadaşlar, oynayalım. Aa, böyle de FPS'im yerlere indi IQ ya arkadaşlar. 16'ya 9'da oynayacağız maalesef. Öbür türlü FPS yerli bir ananı.
Enemy spotted B.
Arkadaşlar.
Our spike's down.
Drop in a smoke.
Spike down B.
You alright? I got the spike.
Almıyoruz arkadaşlar bunları.
No charges. I have one of these.
Dön dön.
Dönme yok bizde kardeş. Ben dönmem.
Drop in a smoke.
Dön dönme.
Last player standing.
Ya ben de gelsenize amına koyayım.
Outside.
Bitsin, ayarlayacağım ben şimdi onu ya. Alamıyoruz arkadaşlar bunları.
Destabilizing.
O çok sıkıntı.
No escape.
Elime silah geldi mi sıkıntı oluyor, anladın?
Dropping smoke. Here, now.
Spike down B.
Arkadaşlar Spike'ı alamazdım üstünden geçerek.
I have retrieved the spike.
Careful here.
Arkadaşlar ben vuramam.
Found you.
I need help.
Enemy spotted.
Have a kit.
Reloading.
Refreshing. Woo!
Arkadaşlar bayağı iyi oldu.
Reloading.
No peeking.
One enemy remaining.
That's three.
Vuruyoruz arkadaşlar böyle böyle. Sadece klasik. Biraz zor oluyor. Hani şey bakımından çok zor.
If pain is a lesson, I learned a lot.
Abi ben gidiyorum, bak elime marshal geldi, atıyorum, bu kadar basit.
Their confidence begins to crack, and a shift.
Evet arkadaşlar şimdi durun.
Ah, I can see it.
My ult ready.
Throwing net.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Stopping fire.
Buraya da atamıyorum. Sola bakmam gerekiyor.
Barrier deployed.
Sol boş.
Show me a target.
Bro bana kendimi ben smokluyorum hocam.
Dropping a smoke. Spike carrier down.
Spike down B.
Spike. Spike planted.
Alacağız alacağız.
Last player standing. One enemy remaining.
Back like I never left.
Clutch.
O eline sağlık. Brand new that one.
Eline sağlık.
Silah almıyoruz arkadaşlar.
Last round in the half.
Silah bizim en tehlikeli şeyimizdir. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Silah bizim en tehlikeli şeyimizdir. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Bak arkadaşlar klasikle oynayacağız. Niye klasikle oynayacağız arkadaşlar? Yeni ajanımızın yani Waze'in yeni gelecek götleyin
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
şeyi ultisi silahları devre dışı bırakıyor.
Roll for initiative.
Birinci silahları. O yüzden klasik klasik oynamaya alışmamız gerekiyor. Ben de böyle bir koyayım, ben niye bu kadar konuşuyorum?
Here, monster on the loose.
Hostile down. Target spotted. No bother.
104 yedi la.
Throwing net.
Arkadaşlar bak silahsız oynuyorum, 7 kill aldım lan. 7 kill, 7 kill. 7 kill ne ya?
Blocking movement.
7 kill ne ya? Bak silah kullanmıyorum, 7 kill aldım koyayım.
One enemy remaining.
Pull them to their grave.
Planted the spike.
At at amına koyayım burada.
My camera is destroyed. Here. Cage triggered. Cage triggered.
Arkadaşlar silahsız oynuyorum ne güzel işte ama.
Switching sides.
Herkes silah satın alırken ben.
They don't have a single life worth saving.
<laughs> Ay iki.
Point.
Reckon we're just better, aye?
Need a drop.
Güzel cıllar.
Funnel them to me.
Ya inanmıyorlar. Sadece klasik oynamadım mı ben?
Evet.
Have one of these.
Kaç takım çöp ya.
Drop in a smoke.
A'dalar yani A'da iki kişi var.
No peeking.
A kuruyorlar.
Spike planted.
Dönelim, A gittiler. Dön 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 dön. Sansür koyacağım ben buralara. Bip diye böyle. Sansür koymayı yeni öğrendik sanki ama. Ben şurayı bizim güvencemiz olsun diye.
No peeking.
Sen oradan git.
Right here.
Ah be.
Last player standing.
Lan adamı görmedim ama. Ya arkadaşlar adamı görmedik ya.
Their death demands our attention.
Ya böyle olay olabilir mi ya? Adamı görmedik. Ya böyle güzel klasik falan olan var mı ya?
Sen niye sadece klasik oynuyorsun ki?
Seviyorum abi. Çok güzel bir silah.
İsteyin atayım size silah yani. Ben oynamıyorum silahla, kullanmıyorum.
Oh yeah! Monster on the loose!
Gelenler var.
Ya nereden geliyor?
A'ya.
A'ya girdiler A'ya.
Drop in a smoke.
Spike planted.
Ya bro, A'ya girdiler IQ.
No peeking.
Never saw me. My ult ready. There.
Last player standing.
Ya 120 ya. Ya.
Blind.
Ya arkadaşlar. Oynayamıyorlar arkadaşlar ya. Olmaz böyle iş.
No peeking. There's no need for the enemy to suffer. Kill them fast.
I need this.
Eyvallah.
Ne demek abi? Arkadaşlar. Boştan. Mid gelebilirler bu arada.
Aynen.
<laughs> Fena oynuyorlar bu el.
Sinirlenmişler.
Spike planted.
Dropping smokes.
Last player standing.
Ya nasıl orada vurdu?
No escape.
Ya arkadaşlar ya silah alayım ya.
Arkadaşlar bir ellik alıyorum yani. Alt tarafı bir el yani. Bir kişiyi vurup atacağım hocam yere. Bir kişiyi indirirsem atacağım yere. Eğer biz inersek.
Right here. Drop in a smoke.
Camera team.
Here! Yeah! No peeking.
Şunu alayım arkadaşlar.
Reloading.
A dönüyor olmalılar.
Tamam arkadaşlar, konsepte.
A kuruyorlar, evet.
Uygun olsun.
Spike planted.
Sırf uygun olsun diye attım.
Drop in a smoke.
Yoksa ben atmam. Buz bela
Sage is down.
I am pardon.
One enemy remaining.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Görmemişim ha. <laughs> Herkesin
İyi oyunlar, iyi oyunlar.
Defenders
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun oynadık.
We survived and we're stronger for it. 得罪了。
Oyun oynadık yani, anladınız. Oyun oynadık arkadaşlar. Yani arkadaşlar eğer sansür koymasaydım YouTube beni Neyse çok konuşmayalım, intromuz girsin.